Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün yine çok farklı, çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Özellikle bayat ekmekleri çöpe gitmekten kurtaracak bu tarifimi çok seveceğinize emin olduğum için sizlerle paylaşmak istedim. Tarifim için 2 adet bayat ekmek kullanıyorum. Dilerseniz 1 adet de kullanabilirsiniz. Yalnız diğer malzemelerde oranı azaltmayı unutmayın. Bayat ekmeklerimi gösterdiğim gibi minik minik doğradım ve geçiyorum sosunu hazırlamaya. 2 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça ve 2 adet yumurtayı genişçe bir kasenin içerisine aldım. Dilerseniz sütle de yapabilirsiniz ama suyla da aynı lezzeti yakalayacağınızdan emin olabilirsiniz. Baharat olarak kekik ve pul biber kullandım. Tuz eklemiyorum çünkü ekmek yeterince tuzlu. Yine damak zevkinize göre baharatları arttırabilir, azaltabilirsiniz. Ve iyice çözünene kadar çırpıyorum. Son olarak içerisine rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi ekliyorum. Hem yapışmasına hem de ekmeklerin daha da lezzetlenmesine yardımcı olacaktır. Son kez karıştırıyorum ve artık minik minik doğramış olduğum ekmeklerin üzerine ekliyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Bu aşamamız çok önemli. Sosun bütün ekmeklere ulaşması gerekiyor. İster spatula ile ister de elinizle iyice ekmeklerin sosu yemesine yardımcı olun. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime artık sosla buluşturmuş olduğum ekmeklerimi alıyorum. Tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde ekmeklerimi yayıyorum. Yaydıktan sonra iyice bastırmamız gerekiyor. Pizza hamuru görüntüsü verebilmemiz için tabanımız biraz ince olmalı. Artık iyice düzleştirmeye geçiyorum. İyice sıkışmış olacaklar bu aşamada. Bütün bir hamur gibi bir görsel elde edecekler.
Ve artık geçelim pizza sosu hazırlamaya. Bunun için 6 adet küçük domates kullanıyorum. Domateslerimi minik minik doğruyorum. Eğer büyük domates kullanacaksanız 1 adet büyük domates de yeterli olacaktır. Minik minik doğramış olduğum domateslerimi bir köşeye alıyorum ve hemen tavamı orta ateşe ayarlamış olduğum ocağıma alıyorum. Ve içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Biraz ısındıktan sonra içerisine bir diş, büyük bir diş kullandım yalnız, sarımsağı ekliyorum. Yaklaşık 25-30 saniye kadar bu şekilde bir soteliyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum domateslerimi ekliyorum. Bu arada sarımsakları çok fazla sotelemeyelim. Aksi takdirde yanacaktır ve kötü bir lezzet elde edersiniz. İyice karıştırıyorum. Biraz suyu çekilecek, domatesler iyice yumuşayacak. Yaklaşık 2 dakika sonra içerisine tuz, kırmızı toz biber ve kekik ekledim. Tekrardan soteliyorum. Ve son olarak 1 tatlı kaşığı salça ekliyorum. Çok daha kırmızı bir görüntü elde etmek istiyorsanız salça miktarını da arttırabilirsiniz. Sosumuzun kıvamı bu şekilde. Domatesler iyice yumuşadı. Dilerseniz blenderdan geçirerek pürüzsüz bir kıvam elde edebilirsiniz. Ben çok hafif geçirdim. Ve artık sosumu ekmeklerimle buluşturuyorum. Her tarafına gelecek şekilde sosumu yayıyorum. Ve rendelemiş olduğum kaşar peynirimi her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Yine sucuklarımı da her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Charleston biberlerimi çok ince olmayacak şekilde doğradım ve yine her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum.
Bir kutu konserve mısır serpiştiriyorum. Ve son olarak küçük küçük doğramış olduğum domateslerimi de yine üzerine ekliyorum. Ve artık fırına gönderebilirim. 180 derece önceden ısıtmış olduğum fırınımda 15-20 dakika kadar pişirdim. Yalnız fırından fırına değişir, kontrollü olalım. Ve artık pizzam hazır. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Gerçek pizzayı aratmıyor. Özellikle çocuğum pizza istediği zaman bu şekilde bayat ekmeğim varsa değerlendiriyorum. Sizlere de bir fikir olsun istedim. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.